Munduşlular seninle gurur duyuyor. Munduşlular seninle gurur duyuyor. En büyük başkan bizim başkan.
Çok sağ olun.
En büyük başkan bizim başkan.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Hep birlikte, hep birlikte başardık bunu. Sevgili basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Sizin vesilenizle ben buradan bütün hemşerilerime sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Evet, sevgili hemşerilerim, bu seçimden sonra yepyeni bir düzene merhaba diyoruz.
Merhaba.
Bakın, gördüğünüz gibi merhaba demeyi hemen başladık. Bu seçim vatana, millete ve hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun efendim.
Başkanım, yeni dönem söyleminizi biraz açar mısınız?
Evet.
Bu yeni dönemde neler olacak?
Başkanım, daha önceki dönemlerde olan, şu anda olmayacak olan şeyler nelerdir?
Efendim, bu soruya bütün seçim boyunca benim yanımda olan ve aynı zamanda beni ve duruşumu temsil eden arkadaşlarımla birlikte cevap vermek istiyorum. Evet, bizim dönemimizde ne olmayacak Paşa Bey?
Ee, asla torpil olmayacak, asla.
Olmayacak, asla.
Adam kayırma, kati surette. Böyle kadrolaşma falan kesinlikle olmayacak yani.
Olmayacak. Ne olacak Çiçek Hanım?
Liyakat olacak.
Evet, <laughs> olacak. Çiçek Hanım, bir daha alır mıyız? Ne olacak Çiçek Hanım?
Yabancı dil kursuna gidiyor da orada karıştırıyor.
Liyakat olacak.
Evet, liyakat. Mustafa Bey ne olacak?
Yolsuzluklar bitecek, şeffaflık gelecek.
Evet.
Şeffaflık, onu ben diyecektim ya.
Tamam, evet. Gördüğünüz gibi ekip olarak çok heyecanlıyız. Cesaretimiz tavan. O yüzden çalışmaya hazırız. Müsaadenizle sizleri dışarı alalım.
Evet efendim. Ama çok teşekkür ederim.
Toplantıdan sonra aldığımız kararları sizinle
Bir soru
Birkaç sorumuz daha var.
paylaşacağız.
Basın bizim her şeyimiz.
Evet.
Basın bizim her şey.
Tekrardan karşınıza çıkacağız.
Birkaç soru alsaydık hemen.
Evet, toplantı bitince.
Basın bizim her şeyimiz.
Ayağına
Basın bizim her şeyimiz.
Ayağınıza sağlık, evet.
Basın bizim.
Gerçekten harika oldu başkanım. Mükemmel bir tanışma toplantısı oldu ya.
Sağ olun arkadaşlar, buyurun. Evet, hemen işe koyulalım, icraata koyulalım. İlk olarak Munduşlar Park ve Bahçeler Müdürlüğü'yle alakalı konuşalım. Evet, öne çıkan aday var mı? <clears throat>
Başkanım şöyle bırakayım.
Ver bakalım. Kim bu?
Ee, Demir Efe.
Demir Efe, evet. Kendisi peyzaj mimarı mı?
Yok başkanım, e, mimar değil de çok e, sevdiğimiz bir ailenin evladı.
Allah Allah. Kimin evladı?
Benimle eşimin evladı.
Sen oğlun mu? Ulan ben ortaya çıkan yeni bir aday var mı diye sordum. Senden çıkan bir şey var mı diye sormadım ha.
Başkanım teknik olarak zaten eşimden çıktı, benden çıkmadı.
Ya paşa, biz şurada iki dakika önce hepimiz Külliyen bir düet yapmadık mı basının önünde? He? Kadrolaşma olmayacak, liyakat olacak diye. Ben şimdi iki dakikada sen oğlum nasıl iş alabilirim? Olmaz öyle şey ya.
Başkanım şimdi Demir Efe açık liseden terk olabilir ama bu Park ve Bahçeler Müdürlüğü için kendisi biçilmiş kaftan.
Ne demiş o?
İşsiz ya. Bütün gün parkta bahçede aşağıda oturuyor. Ondan daha iyi kimse parka bahçeye hakim olamaz.
Ya Allah Allah. Olmaz öyle şey. Basına ne dedik ya? Ben sen oğluna torpil yapamam, yapmam.
Yani başkanım basına da öyle şeyler denir yani. Şey yapmayın fazla.
Nasıl, ne yapmayayım?
Ya başkan, bu çocuk altı aydır seçim süresince köpekler gibi çalışıp duruyor sizin için ya. Gitti broşürleri dağıttı. O direklerin tepelerine çıktı. Afişler mafişler. Ya çocuk canını hiçe saydı. Altı aydır çalışıyor sizin için. Hiçbir şekilde de bir me- menfaat beklentisi olmadan çalıştı yani.
Ulan varmış işte beklentisi ya. Oğlum ya Allah Allah. Ben hemen senin oğluna torpil yapamam, yapmam.
Ne laf bu ya artık torpil morpil. Ayıptır yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben konuşmuyorum sizinle. Benimle bir daha da konuşmayın artık. Bu nasıl laf ya?
Ulan sen başkan yardımcısı. Konuşmamak ne demek ya? Ya bana baksana bir sen.
Bırakır mısın?
Oğlum şey bir... Allah Allah. Neyse ya. Kaldığımız yerden devam edelim.
Devam edelim. Hadi devam edelim.
Öncelikle beldemizin altyapı... Beldemizin altyapı sıkıntılarını hemen...
<laughs>
Sen ağlıyor musun?
Bırakır mısın beni? Karışma senin, senin alakası, senin işine bak.
Subhanallah, Allah Allah.
Başkanım altyapı diyordu.
Evet, <clears throat> beldemizin inanılmaz altyapı sıkıntıları var. Hemen bir ihale açalım. Ama ihale vaat ettiğimiz gibi şeffaf olmalı.
Hmm. Hmm. Şeffaf olacak diyorsunuz yani öyle mi başkanım?
Evet.
Hmm. Yani ne kadar bir şeffaflık acaba başkanım?
Nasıl ne kadar şeffaf? Şeffaf işte.
Hmm. Yani her şey görünecek yani.
Evet.
Hmm. Hadi ya. Şu şeffaflığın biraz altını kıssak.
Piknik tüpü mü lan bu? Nasıl altını kısacağız ya? Senin ne karın ağrın var? Söyle bakayım.
Hayır, karın ağrısı gibi değil de. Şimdi e, bizim belediyeye ismi lazım değil e, şirket.
He? He?
E, ismi lazım değil belediyeden birine bir ön ödeme yapmış.
Ulan ben başkan olmadan rüşvet mi aldım?
Hayır, estağfurullah, rüşvet ya. Olur mu rüşvet gibi düşünmeyin. Yani rüşvet falan yok.
Ee, kim aldı?
İsmi lazım değil.
Lazım ulan.
Baş harfi ben.
Ulan sen rüşvet mi aldın?
Hayır ya, rüşvet diyor hala, rüşvet olur mu? Belediyemizin bir sevdalısı e, hizmet, yeni hizmetler için bir e, yani ön rezervasyon yaptırdı gibi düşünelim.
Ulan restoran mıyız biz ya? Ne rezervasyonu?
Bildiğin rüşvet almışsınız. Ben bunu kabul edemem.
Başkanım edersiniz, edersiniz.
Etmeyeceğim.
Edersiniz, edersiniz.
Ulan etmeyeceğim.
Edersiniz, edersiniz.
Etmeyeceğim diyorum ya.
Ettiniz, ettiniz.
Nasıl ettim oğlum? He?
Ee, şimdi başkanım biz bu ön ödemenin bir kısmını seçim kampanyası sırasında harcadık. Yani ettiniz sayılır. <laughs>
Ulan hepinizin haberi var mıydı bundan? Yazıklar olsun ya. Ben nereye düştüm ya? Tüh size ya. Yok, bu düzen değişecek arkadaş. O parayı nasıl aldıysanız hemen geri verecek.
Ya nasıl gelebilir? Alınmış para.
Ama yani...
Ya kes!
Yani...
Kes! Bu düzen değişecek arkadaş.
Ya ne?
Bravo ya, bravo ya. Vallahi bravo sana ya. Arkadaşlarını yarı yolda bırak, sefil et. Bırak bizi yarı yolda, sen bildiğini yap. Sen kurtaracaksın ya bu memleketi. En doğru sensin ya, devam et böyle.
Evet, devam edeceğim paşa. Hatta ilk olarak da o beldenin girişindeki hani kaçak kafe var ya. Onu yıkacağım, onu. Kaçak yapı yapanlar inim inim inleyecek. Fikri sen niye eliyorsun? O senin mi yoksa o kafe?
Başkanım ben siyasete giriyorum diye o orayı bacanağın üstüne yapmıştım. Yani teknik olarak benim değil. Yıkılmasa da olur yani değil mi sonuçta?
Yıkar ya, yıkar. Sen ne diyorsun? Baksana. Yapma değil, yıkmaya gelmiş bu. Haline bak şunun yani. Ulan ne hayallerle girdik şu siyasete ya.
Ya siz ne hayaller kurmuşsunuz ya? Hepiniz hinlik peşindesiniz. Ama bir tek bu kadıncağınızın bir şey yok ya. Nasıl ya? Çiçek senin de mi var? He?
Yani başkanım şimdi vallahi siz bu kafayla giderseniz ben hiçbir şey yapamayacağım belli ki. Yani ben daha seçilmeden elli tane anlaşmaya imza attım. Ben şimdi ne yapacağım?
Ha, yok arkadaş, yok. Bu düzen değişecek. Elimden gelen her şeyi yapacağım.
Ya bu düzen değişecek, bu düzen değişecek. Allah Allah! Bu düzen hep böyle böyle giderken bizden bizim zamanımızda mı değişecek ya? Biz diyoruz sıra tam da bize geldi. Adamın dediği lafa bak ya, alemin enayisi kerizi biz miyiz ya?
Alemin kerizi bizi biz söyleyecektim ben. Ben söyleyecektim ya.
E ta tamam lan söyle işte.
Alemin kerizi biz miyiz?
Ya işte.
He? Ben sizin böyle dürüst olduğunuzu bilseydim yüzünüze selam vermezdim.
Bu belediyecilik böyle olmaz. Bunu arayalım, genel merkeze bildirelim. İşini gücünü yapmıyor diyelim. Bunun ucu bize dokunar yani. Başkana bunu bildirmek lazım.
Ha neden olmaz?
Ne?
Ne ne? Ne? Ne ne? Allah Allah ya. Söz verdiğimiz adamlar. Ha, desteklerini çekince ne olacak? Ee, bir söyler misiniz Çiçek Hanım ne olacağını?
Hizmet yarım kalacak. Hizmet yarım kalınca ne olacak Mustafa Bey?
Vatandaş mağdur olacak. Vatandaş mağdur olunca da partiden hop ihraç.
Ya onu da ben diyecektim.
Ya tamam Allah Allah affedersin.
Arıyorum ben genel merkeze ya.
Saçmalama lan. <laughs> Ne aramaz, ne geneli, ne merkezi lan. Sen benim yardımcımsın. Şşş. Olur mu öyle şey? Söyle, ne istiyorsun sen?
Oğlana iş, park ve bahçeler istiyor.
Kutu oyunu oynuyor sanki ya adam. Tamam ulan verdim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bana bakın yani o kaçak kat torpil olayı bence e, su yüzüne çıkar. Ben diyeyim size.
Vay adi. Tamam. Ama bir katını yıkarım.
Seneye tekrar yaparım.
Tamam oldu, anlaştık.
E şimdi bu tutmuş, bu kadrolaşmış, bu da hani bana hani bana demiş.
Tamam ulan.
Heh.
Altyapı ihalesi için hani rüşvet aldım. Pardon ya işte ön ödeme aldığım firma var ya. Onlar yapsın ama fazla şişirmesin.
O iş bende başkan, hiç merak etme.
Oğlum şuraya baksana ya. Ne hayal ettiydim, ne oldu ya? Örnek siyasetçi olacaktım ben.
Vallahi ya. Örnek siyasetçi diyor.
Sen bana mı gülüyorsun ya?
Yok başkanım, şey diyecektim. Bizim şimdi dış binamızın boyamasıyla ilgili biz birkaç tane şirketle görüştük. Ve biz ekip olarak ince eleyip sık dokuyarak en iyi rüşvet veren firmaya boya badana işini verdik, bilginiz olsun.
Sağ olun ya, Allah razı olsun. Çok çalışmışsınız. Tamam, toplantı bitti, dağılın.
E, başkan ilk toplantıdan sonra basına şey açıklama yapacaktık.
He, o vardı değil mi? Tamam, çağırın.
Çık, çekil, çek, çekil, çık.
Basın bizim her şeyimiz.
Nasıl?
Basın bizim her şeyimiz. Buyurun, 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 buyurun.
Başkanım, e, neler konuşuldu acaba?
Evet, sevgili basın mensupları, tekrardan hoş geldiniz. Biz arkadaşlarımızla enine boyuna bir toplantı yaptık ve sorularımızı masaya yatırdık. Ve hemen hızlıca bir aksiyon olmaya karar verdik. <clears throat> Çalışmaya karar verdik, evet.
E, başkanım ilk icraatınız ne olacak?
İlk icraatımız şu olacak. İlk e, icraatımız yani bir yenilik açısından, bir başlangıç açısından yepyeni bir sayfa olması adına belediye binamızı boyamaya karar verdik.
E, peki başkanım belediye binasını eskisinden farklı bir renge mi boyayacaksınız?
Farklı bir renkte olmayacak. Aynısının laciverti olacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım.
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.